Sorumuz K ve L sıvılarının türdeş olarak karıştırılmasıyla elde edilen türdeş karışımın öz kütlesi bir nokta sekiz gram bölü santimetre küp oluyor diyor. Buna göre K ve L sıvılarının öz kütleleri değerlerinden hangilerine eşit olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar karışımın yoğunluğu karışan sıvıların yoğunlukları arasında bir değer olacak. Yani iki ile üç karıştığında karışımın yoğunluğu ikiden büyük üçten küçüktür. Arada bir değer alması gerekiyor. iki ve üçe eşit olamaz. üçten büyük ve ikiden küçük de olamaz. O halde bir nokta sekiz iki ile üçün arasında karışımın yoğunluğu olabilir mi? Olamaz. Demek ki birincisi arkadaşlar karışım yoğunluğu bir nokta sekiz olamayacak. ikiye baktığımızda iki ile bir buçuk arasında bir nokta sekiz var mı arkadaşlar? Var. Demek ki bu iki sıvı e, belli oranlarda karıştığında hacimsel olarak illa eşit hacimde karışmasına gerek yok. Hangisinden fazla karışmışsa ona daha yakın yoğunluğa sahip olmuş oluyor. Arada bu değer var mı arkadaşlar? bir nokta sekiz var. Demek ki bu karışımın yoğunluğu olabilir. Yine üç ile bir nokta sekiz bir araya geldiğinde bir nokta sekizden büyük, üçten de küçük olması gerekiyor. Yani karışımın yoğunluğu karışan sıvılardan birinin yoğunluğuna eşit olamaz. İki sıvı karıştığında eşit olamaz ama üç tane falan sıvı karışsa o zaman arada olan değere eşit olabiliyor. Ama şu an iki tane sıvı karıştığı için karışımın yoğunluğu bir nokta sekizden büyük, üçten de küçük olacak. Yani üçüncüde karışımın yoğunluğu bir nokta sekiz olamaz. Onun için olabilecek sorulduğu için yalnız iki karışım yoğunluğu bir nokta sekiz olabilecek bir cevaptır diyeceğiz. Yatay sürtünmeli düzlemlerde bulunan K L M cisimlerinin kütleleri sırasıyla üç M, üç M, M cisimler ile yüzey arasındaki statik sürtünme katsayıları K iki K ve üç K'dır. K L M cisimleri yatay doğrultuda uygulanan F büyüklüğündeki kuvvetler etkisindeyken harekete geçememektedir. Duruyormuş yani. Buna göre K L M cisimlerini etki eden sürtünme kuvvetlerinin büyüklükleri F K, F L, F M arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar statik sürtünme kuvveti cisme duruyorken uygulanan, harekete geçmemişken uygulanan sürtünme kuvvetidir. Ve statik sürtünme kuvvetinin biz formülü itibariyle maksimum değerini buluyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi e, diyelim F kuvvetiyle çekiliyor bu cisim, sağa doğru hareket ettirmek istiyor. Sürtünme kuvveti zıt yönde buna etkiyor ve M eşittir atıyorum iki kilogram olsun, sürtünme katsayımız da sıfır nokta beş olsun. Şimdi bu cisme etkileyen statik sürtünme kuvveti şu an formülü itibariyle maksimum değerini buluyoruz. Yani F S eşittir K çarpı N diyoruz. K'mız sıfır nokta beş, N'imiz de ağırlığımız kadar bir etki olduğu için yirmi yazdığımızda on Newton burada statik sürtünme kuvvetinin alabileceği maksimum değer. Yani ne demek istiyorsunuz burada öğretmenim? Bakın şöyle. Eğer siz buraya bir Newton kuvvet uygularsanız statik sürtünme kuvveti on Newton olamaz. Yani cismi burada hareket ettirme e, görevine sahip olamaz.
Ne yapabilir? Statik en fazla durdurabilir bunu. Yani o zaman bu bir ise bu da bir. Bu beş ise bu da beş. Bu yedi ise bu da yedi. Bu on ise bu da on. Artık on bire geçtikten sonra harekete geçer. Yani statik sürtünme kuvveti maksimum değerine kadar, bizim formülde bulduğumuz maksimum değerine kadar uygulanan kuvvete eşit. Yani bu kuvvet neyse o kuvvete eşit oluyor. Maksimum değerinden küçük bir kuvvetle çekildiğinde. O zaman arkadaşlar bu cisimlerimiz harekete geçememiş mi? Evet. Niye geçememiş? Çünkü sürtünme kuvvetleri o kuvvetleri dengelemiş. Yani K'daki sürtünme kuvveti de F'e eşit, L'deki sürtünme kuvveti de F'e eşit, M'deki sürtünme kuvveti de F'e eşit. Demek hepsinin büyüklüğü F kuvvetine eşit olduğu için cisimler harekete geçememiş. Kuvvetler yani sürtünme kuvvetleri de birbirlerine eşittir diyeceğiz. Yani cevabımız E seçeneği doğru olacak deriz. Alt bölümü silindir, üst bölümü kesik koni şeklinde olan kabın içinde türdeş sıvı ve gaz bulunmaktadır. Üst taraf gaz, alt taraf sıvı. Kap üst yüzeyi yere temas edecek şekilde ters çevrilirse yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. bir. Sıvının kap tabanına uyguladığı basınç artar. Sıvının kap tabanındaki basıncı bulunurken P eşittir H çarpı D çarpı G formülünü kullanıyoruz. Sıvıların basıncı. Peki şu an yüksekliğine H dersek kabı ters çevirdiğimizde ne olacak arkadaşlar? E, üst taraf şu an kesiti alt taraftan daha büyük bir yapıya mı sahip? Evet. Kesiti üst tarafta daha büyük olduğu için arkadaşlar yükseklik ne yapacak? Eskisine göre azalmış olacak. Yükseklik azaldığı için basınç azalır diyeceğiz. Çünkü sıvının yoğunluğu değişmiyor, yer çekilmesi değişmiyor. Kabı ters çevirdiğimizde yükseklik azaldığı için basıncımız azalacak. Burada artar dediği için yanlış. iki. Sıvının kap tabanına uyguladığı basınç kuvveti artar. Şimdi kaplarımızı biz arkadaşlar üçe ayırdığımızda bakın kapları düzgün kaplar, ağzı yukarı doğru genişleyen kaplar ve yukarı doğru daralan kaplar olmak üzere üçe ayırdığımızda bunun içerisine arkadaşlar G ağırlığında sıvılar koyalım. Yani eşit ağırlıkta sıvılar olmuş olsun bu. Yani taban alanını bilmiyoruz, yüksekliğini bilmiyoruz, sıvının yoğunluğunu bilmiyoruz. Şimdi sıvıların basınç kuvveti bulunurken F eşittir H çarpı D çarpı G çarpı S formülünü kullanmış oluyoruz. E peki bize H verilmemiş, D verilmemiş, S verilmemişse ne yapacağız? Sıvıların ağırlığından yararlanıp şöyle bir bilgiyi kullanabiliyoruz bakın. Sıvıların ağırlıklarına G diyelim. Birinci durumdayken basınç kuvveti düzgün kap olduğu için kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti sıvının ağırlığına eşit. İkinci durumdaki kap tabanındaki sıvı basınç kuvveti F iki ağırlığından, sıvının ağırlığından az. Neden? Çünkü yanlara, yani şöyle orta kısmı düşündüğümüzde sıvının belli bir kısmı, yani ortada kalan kısmı ağırlık etkisini zemine uyguluyor şurası. Yanlarda kalan kısmı yana uyguladığı için ağırlığının belli bir kısmı olduğu için ağırlığından az diyoruz.
Üçüncü şekilde ise ağırlığından fazla basınç kuvveti uygulamış oluyor zemine. O zaman arkadaşlar kabı ters çevirdik şimdi. Ne oluyor? Yüzey alanımız artıyor, yüksekliğimiz azalıyor. Bunların hangi oranda artıp azalacağını biliyor muyuz kabı ters çevirdiğimizde? Bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? Buradan yararlanıp, yani formülden yararlanıp bulamazsınız. E nereden yararlanıyoruz? Ağırlık bilgisinden yararlanacağız. Şu an kabımız düzgün. Yani bu sıvının ağırlığına G dediğimizde kap tabanındaki sıvı basıncı başlangıçta basınç kuvveti ağırlığı kadar iken kabı ters çevirdiğimizde bakın kabın ters çevirmiş hali şu şekilde olmuş oluyor. Şöyle bir kap olmuş oluyor arkadaşlar. Haliyle bu üst tarafa doğru daralan ve belli bir kısımda belki burada kalacak şekilde şöyle düşündüğümüzde yani şu kısmından dolayı e, ağırlığının belli bir kısmından daha fazla bir basınç etkisi uygulamış oluyor. Hmm, o zaman demek ki basınç kuvvetimiz ikinci durumda e, sıvının ağırlığı toplamından fazla olmuş oluyor ikinci şekilde. O zaman arkadaşlar e, ağırlığına eşitken ağırlığından büyük olduğu için artmış oluyor mu? Evet, doğrudur. Gaz basıncı azalır. Arkadaşlar gazın basıncı e, formülü itibariyle P, V, K, N, T formülümüz var mıydı? Var. Peki gazların basıncı hacimleriyle işte molekül sayılarıyla ve sıcaklıklarına bağlı olarak değişiyor. Peki burada e, molekül sayısını değiştiriyor muyuz? Hayır, kabı ters çeviriyoruz. Sıcaklıklarını değiştiriyor muyuz? Hayır, kabı ters çeviriyoruz. Hacmini değiştiriyor muyuz? Hacmini de değiştirmiyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü kabın belli bir hacmi var. İçerisinde sıvı var, geriye kalanı gaz. Kabı ters çevirdiğimizde de kabın hacmi değişti mi? Hayır. İçerisindeki sıvının hacmi değişti mi? Hayır. O zaman gazın hacmi değişir mi? Değişmez. Hacmi de değişmediği için molekül sayısı ve sıcaklık da zaten değişmediği için gazın basıncı da değişmez. Gaz basıncı azalır mı demiş? Evet, yanlış. Değişmez. Onun için cevabımız yalnız iki. Yani B seçeneği doğru olmalı deriz. Güzel bir soru. Şekil birdeki kapta bulunan buzun sıcaklığı termometre ile eksi yirmi santigrat derece olarak ölçülüyor. Aynı termometre ile buzun içerisinden alınıp suyun içerisine konulduğunda suyun sıcaklığı seksen santigrat derece olarak ölçülüyor. Buna göre termometrenin içerisinde bulunan cıvaya ait niceliklerinden hangileri artmıştır? Cıvaya ait. Bir iç enerji. İç enerji maddeyi oluşturan tüm moleküllerin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamıdır. E, o halde bir madde ısı almışsa iç enerjisi artar. Isı vermişse iç enerjisi azalır. O zaman demek ki burada ne yapmış? E, cıvamız içeride genleşmiş. Genleşmesi için sıcaklığının artması ve dışarıdan ısı alması gerekiyor. Isı alan e, cıvanın da iç enerjisi artar. Evet, bir iç enerjisi artmış. İki, öz kütle. Maddenin öz kütlesi yani yoğunluğu kütle bölü hacim yardımıyla bulunuyor. Şimdi düşünün, içerisindeki cıvanın kütlesinde herhangi bir değişme var mı? Yok. O borunun içerisinde arkadaşlar. İçeri cıva da sokmuyoruz, içeriden cıva da almıyoruz. Ne yapıyoruz? Sıcaklık arttığında içindeki cıva genleşiyor. Genleşince kütlesi değişmezken hacmi arttığı için yoğunluğu yani öz kütlesi azalıyor. O halde öz kütle artmış mı? Hayır, azalmış. O zaman iki azalır, artmaz.
Kütle. Cıvanın kütlesinde herhangi bir değişme yok. Yani biz oradaki borunun içerisindeki cıva, cıvaya herhangi bir cıva eklemiyoruz. Herhangi bir cıva da çıkarıp almıyoruz. Sadece sıcaklık değişince genleşmeden dolayı bir fark oluşuyor. O farkla ölçüm yapıyoruz. Yani kütlede herhangi bir değişme olmaz. O halde üçüncüsü de olmadığı için yalnız bir, yani cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sorumuz asal eksenleri çakışık olan K ve L optik araçları ile oluşturulan optik düzeneye gönderilen I ışını şekildeki gibi I üssün ışını olarak düzenekten çıkıyor. Buna göre K L optik araçlarının türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorulmuş. Bakın birinci optik aletimize baktığımızda ışık arkadaşlar buradan asal eksene paralel gelmiş. Sonra ışık diğer tarafa gittiğinde bakın buradan geri dönmüş. Bir kere bu birinci optik aletimiz arkadaşlar bir mercek olmalı. Yani burada ne yapmış? Işık kırılmış. Merceklerde kırılma, aynalarda yansıma gerçekleşir. O zaman arkadaşlar bu ışık diğer ortama, diğer tarafa geçmiş mi? Geçmiş. Bu bir mercek olacak. Yani burası bir ayna bir kere olamaz. Diğer ortama geçtiği için ve buradan sonra ışık buraya gelip buradan yansımış. O zaman bu bir ayna olacak. Yani ikincisi de ayna olur, mercek olamaz, bu olamaz. Peki arkadaşlar, ışık burada buraya geldikten sonra şurada yansıması için aradaki yolu bizim bu şekilde tamamlamamız gerekiyor mu? Evet, tamamlamamız gerekiyor bu şekilde. Işığın buraya geldikten sonra burada kırıldıktan sonra yani düştüğü yerde kırılma gerçekleşiyor. Yine ışığın buraya düştüğü yerde yansıma gerçekleşiyor. Peki birinci optik aletimiz ne yapmış? Asal eksene paralel gelen ışığı dağıtmış. Yani o zaman bu nasıl bir optik aleti olmalı arkadaşlar? Bu bir kalın kenarlı mercek, yani ışığı dağıtan, dağıtan bir yapıya sahip olması lazım. Yani biz ona ıraksak mercek diyoruz. Yani birinci merceğimiz arkadaşlar ıraksak mercek, ışığı dağıtan mercek olmalı. İkincisi bir ayna demiştik. Nasıl bir ayna bakın? Böyle buradan gelen ışığı asal eksene paralel bir şekilde yansıtmış. Yani odaktan geçecek şekilde gelen ışığın asal eksene paralel yansır. Yani ışığı bu toplayan bir durumda. O halde ışığı toplayan aynamız hangisiydi? Çukur aynaydı. Yani demek ki arkadaşlar ikinci aynamızda çukur ayna olmalı. İkisini sağlayan cevabımız B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Her birinin E M K'sı E olan iç dirençleri önemsiz üreteç ve R dirençleriyle oluşturulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre devredeki ana kol akımın şiddetini veren ifade aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar ana koldaki akım toplam akım dediğimiz akımdır. Şimdi devrede çok fazla üreteç, çok fazla direnç, çok fazla akım varsa biz bunların toplam değerlerini veya eşdeğer değerlerini düşünüyoruz. Yani birden fazla üreteç varsa E toplam eşittir I toplam çarpı birden fazla direnç varsa R eş şeklinde bulunur. O zaman devreye bakıyoruz. Devremizde arkadaşlar eksi artı eksi artı şeklinde burada iki tane seri ve düz. Bakın eksi artı eksi artı birisinin eksisi diğerinin artısı gelecek şekilde bağlanmışsa buna seri düz diyoruz. Bakın bunlar paralel. Paralel olunca eksi artı bunların eş değeri bir tanesine eşit olmuş oluyor. Yani isterseniz yüz tane E olsun burada, paralel olsun.
Bunların toplamı eşdeğeri bir tanesine eşit. Yani bir E diyoruz. O zaman bunları sıralayalım bakın. Şuradan başlıyorum. Bu artı eksi böyle. Yine bu da artı eksi bakın bu şekilde. Bu da ilk önce artı sonra eksi şeklinde böyle bağlanmış. Bunların hepsi seri ve düz arkadaşlar. Ama buna bakın hemen burada artı var sonra eksi var. Bakın burası artı sonra eksi bağlandığı için yani şu en sonuncu bu e, üretecimizin onlara ters olduğunu görüyoruz. E, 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 E dediğimizde bu iki tane E birbirlerini götürdü. Yani toplam E'miz arkadaşlar iki E çıktı. Peki alt tarafı tamamlayalım. Bakın ne var burada? Birden fazla direnç var. E, üç tanesi paralel. R, R, R. Bunların eş değeri arkadaşlar e, eşit olduğunda paraleller böyle R, R, R şeklinde kaç tane eşitse o sayıya bölüyoruz. Yani R, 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 R bölü üç yapıyor. Veya şöyle düşünebilirsiniz. bir bölü R eş, bir bölü R artı bir bölü R artı bir bölü R dediğimizde üç bölü R yapıyor. Oradan da R eşi çektiğimizde R bölü üç çıkıyor. Yani buranın eş değeri öğretmenim R bölü üç mü? Evet, burası R bölü üç. E yanında bir tane R var. O zaman seri olduğu için bunları topluyoruz. Ne yapar? bir artı bir bölü üç, dört bölü üç yapar. Yani buradaki eşdeğer direncimiz dört R bölü üç olmuş oldu. Şimdi burada değeri yerine yazıyorum. I toplam çarpı dört R bölü üç dediğimizde buradan I toplamı yani ana koldaki akımı çekiyorum. altı E bölü dört tane R yaptı. Sadeleştirme işlemini yaparsak iki ile sadeleştirdiğimizde üç E bölü iki R çıkar. Yani cevabımız üç E bölü iki R, yani C seçeneği doğru seçenek olmalı diyeceğiz. İçlerinde sırasıyla M, iki M, üç M kütleli sular bulunan K L M özdeş cam bardaklarına metal tokmak ile birer kez vuruluyor. K L M cam bardaklarından çıkıp havada yayılan ses dalgaları ile ilgili niceliklerinden hangileri kesinlikle farklıdır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın şimdi bir hız. Şimdi hız dalgalarda V eşittir lambda çarpı F ifadesi, ifademiz var. Bu çok fazla dalgalarda kullandığımız bir bilgidir arkadaşlar. Burada dalgaların yayılma hızı sadece ve sadece ortama bağlı. Ortam değişmedikçe değişmiyor. Frekans ise kaynağa bağlı. Kaynak değişmedikçe değişmiyor. Bu da kaynağa bağlı arkadaşlar. O halde ortamımız aynı ortam. Yani hepsi aynı ortamda. Ses diyor ki bakın çıkıp havada yayılan ses dalgaları e, havada yayılıyor. Hava ortamı her birisi için aynı olduğu için o zaman sesin havadaki hızı her birisi için kesinlikle eşittir. Burada farklı olanı sormuş. Kesinlikle farklı olanı. Bir kere bunlar kesinlikle eşit. O zaman bir olmaz. Şiddetleri. Bakın metal e, tokmakla biz buradaki bardakları vuruyoruz ama nasıl şiddette vuruyoruz biz buna? Yani şiddetine yönelik bir ifade kullanmış mı? Hayır. Metal tokmak ile birer kez vuruyoruz. Acaba Güçlü bir şekilde mi vuruyoruz veya güçsüz bir şekilde mi vuruyoruz? İşte ona göre şiddet dediğimiz şey gürlük enerji anlamına geliyor. Yani hızlı vurursanız enerjisi, şiddeti fazla oluyor. E, az vurursanız, yavaş vurursanız bu sefer şiddeti veya enerjisi az olmuş oluyor. Bir kez vurulduğu söylenmiş ama ne kadar şiddetli vurulduğu söylenmediği için burada net bir şey söyleyemeyiz. Kesinlikle farklıdır diyemeyiz. Ama frekansa gelince arkadaşlar frekans kesinlikle farklı. Şimdi bakın burada bardaklarımız özdeş mi? Evet. İçerisinde ama M, iki M, üç M var. Yani maddesel olarak burada az madde, maddesel olarak çok madde var. Şimdi tokmakla vurduğunuzda buradaki maddesel ortamı titreştiriyorsunuz. E, maddesel ortam çok olursa gördüğünüz gibi üç M olduğu için burada ne oluyor? Bunun gidip gelme süresi, yani titreşimi dediğimiz kısa, e, zaman daha uzun sürede gerçekleşiyor. Maddesel ortam çok olduğu için. E, burada da az olduğu için gidip gelme süresi e, kısa oluyor. Yani bunun frekansı yüksek oluyor arkadaşlar. Atıyorum frekansını üç F dersem bunun frekansı F oluyor. Yani bunun gidip gelme süresi daha uzun, periyodu fazla, frekansı az. O halde arkadaşlar bundan ince ses çıkıyor. Bakın bundan ince ses çıkıyor. Bundan kalın ses çıkmış oluyor. Yani frekansı düşük ses çıkmış oluyor. Kesinlikle burada frekansları farklı çıkacak. O halde ince ses, kalın ses dediğimizde dahi günlük hayatta da bunu e, gözlemleyebilirsiniz. Ve buradan da bunların frekansları kesinlikle farklı. Yani cevabımız B seçeneği kesinlikle farklıdır deriz.